Kuzu kuşbaşı mı neymiş ürün?
E.
Yağlı bir etmiş normaline göre. Biz böyle cılk et fotosu koymuşuz. Müşterilerden şikayet gelmiş.
Flash attı.
Burayı kazanma şansımız yok bizim ya. Oo.
Oo. O öyle hareketler yaparsa ama.
Daha skill açmadım. Ne atacağım bilemedim. Ne yapıyoruz biz burada ya?
Bilmiyorum ki kanka, manam bitti.
Geliyor reis. Çekti hook'u. Menzil yetmiyor kanka. Şöyle Jinx'e vurdum.
Şunu şuraya atacağım ya. Oo. Pyke kolsuz.
Ne olduk? Kanka üçümüz de e, E ile gideceğim. W ile gelirsin bana. Ama onları
Ama ben işte diğerine vurdum biliyor musun kanka?
kanka hayvan gibi hasar yedik. Bir de E'yi geç açtın.
Sen Pyke'a vurdun, ben şeye vurdum. Diğer piçin oğlunu.
Geliyor herhalde ya Master. Öldün sen.
Ben öldüm. Yo, ölmedim.
Ben öldüm.
Kanka ölme.
<clears throat> Kanka tek başıma savaştım, ne yapayım? <laughs> Ne kadar dayanabilirim? Heal'ları gitti. Ignite atmıştı diye gördüm ama atmadı mı?
Ignite attı. Ne yapıyorsun orospu çocuğu? Hadi be, öyle kolay mı ama?
Beni öldürüyor kanka.
Kolaymış lan.
Fiora'yı keser diyenler. Şey Master'mış amına koyayım. Bak Master kesti. Bariz belli.
Bizim takımlar kötüymüş ya. Bizim takım berbatmış amına. Ben şimdi gördüm daha.
Biz burayı kazanırız ama seninle kanka. Sadece fokuslarımızı ya işte hani birine fokuslanalım. Ben mesela E ile gireceğim mi moruk? Direkt gel be, şey W ile yanıma gel direkt. Ee, şey yok. E yok.
Bir hit daha var ya, bir hit daha çıksa ölmüştü.
Güzel.
Bir hit.
Evet evet. Evet ölmüş de LeBlanc kesecek şimdi onu zaten. Güzel. Şurayı itelim hemen. Tanklarsan ölür kanka. Bir Q tuttur. Q tuttur.
Kanka çık. Çık çık çık. Sen çık sen çık. Q tuttur.
Knight. Ama adamların piki güçlü be. Bu oyun lose. Lose geldi bir anda. Geldim. Geldim oğlum.
Ya gir artık şuna be. Gir be. Gir şuna gir. Malın oğlu ya. Kapattım oradan. Ha, onu da kestiniz. Amına kodumun oğlu girmiyor. Minyon çok gitti ya. Of.
Ben şöyle arkadan geleceğim oraya.
Gel kanka. Varttı galiba. Direkt çıktı.
Ward'lu değil de lavuk anlamıştır ya. Öküz değil ki. Benim çar da yürümüyor, sürünüyor.
yüz otuz beş kanka. Ayakkabı çekseydin ya bir tane. O çar çok yavaş.
Ayakkabı üründen alıyorum ben.
Ha. Ona giriliyor mu? Giriliyor.
Giriliyor, niye girilmiyorsun? Ne fulleniyor bunda?
Kerileri Q fulle. Canından canından çekiyor Q'sunu. O yüzden güçlü oluyor. Şuraya ward koyacağım. Sen de ward'ını pembeyi şuraya at moruk. Master geldi galiba aynen.
Master arkada.
Durun.
Saldırma saldırma bırak.
Q çıkardım ya. Master Drake alıyor. Orayı kay kaybederiz bence.
Evet evet bence de gerek yok.
Aldı bile. Q çekecek oradan. Şöyle atayım. Master.
Dive atsalar ölürler var ya, keşke dive atsalar.
Gereksiz hasar yiyorlar şu an. Master da gereksiz X P kaybediyor da şimdi gördü bizi.
Yetmedi ya. Master burada mı hala acaba?
Anın nereden atılıyordu o be?
Tam şunun köşesinden kanka. Bence hala burada o Master.
Bence de burada da dur bakalım.
Vardı kalmadı mı?
Var da oraya da gidersem.
Burada burada. Kalıp kanka.
Çık çık.
Ölmüyor ki amına oğlum. Sıçra da attı o değil mi?
Görmedim ki. Ha, Word her türlü Word ya.
Sıçra da attı.
Her türlü Word.
Ee, Kraken almıyorum. Rüzgar niddeti aldım. Cam biçene gidiyorum.
Kalkan yay da alabilirdin. Lavuklar çok teklemeci.
Ha, iyi bence rüzgar niddeti ya. <laughs> Daha mobil olur.
Farm sana yürüyecek. Ben bir base atıp geliyorum. Yo atmıyorum. İtem bitmemiş. Ben bitti sandım.
Ne yapıyor? Tamam tek bunu alırız kanka. Dive.
Olur olur. Olur da çıkıyor ki.
Gelirse.
Çıkıyor çıkıyor.
Tamam tamam.
Bu bize yürüyorsa biri gelmiş olabilir mi?
Kanka E atacağım. E, E atacağım. Da, da, gerçi.
Master yukarıda, Pyke gelmiş.
Geldi.
Maymun lan bu.
Oo!
Oo oğlum onu nasıl kaçırdı lan? Makarayı gördün mü?
Gördüm amına koyayım. Görmez olur muyum? Pyke dönüyor midden.
Pyke gel. Şu an herkes gelebilir. Benim item bitik. Ultiler var. Vay burada. Şu an kim gelse gider yani.
Kimdi o gelen? Master.
Gelsin gel. Kralı gelsin.
Ulat geliyor. Alamadık kuleyi.
Alamadık harbiden.
Oğlum, Master hala burada ya. Sen ölebilirsin.
Hmm, öyleyim oğlum, ne olacak?
Master tarafta.
Bana oynayacak.
Tuttu ha. Master koşuyor.
Maymun öldü. Amına koyayım. <laughs> Ölmedi şeyini.
Vur buna. Vur buna bir anda. Stun'ı off. Tamam bu gitti.
İller sizde.
Kanka kuleyi alıp yardıma gitsene la bu.
Şey gidiyorum, kule aldık zaten de minyonu kesiyor. Şöyle bir ward koyalım. Gel arkadan.
Jinx'e şuradan çıkabiliriz.
Aynen. Ben de buradan kapatıyorum. Atla W'ye. İkimizi de maymun etti ya. At ultini at ya da Q. Aa kanka.
Oğlum tutmuyor lan.
Şaka mı?
Yok tutmadı işte. Şaka maka değil.
Hadi da, şeye niye atlamadın peki? Minyona atlasaydın direkt. Orada minyon vardı.
Onu görmedim. Onu görmedim. Prrrr, cigili bom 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 bom. Yes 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 yes. Prrr, cigili cigili cigili.
Bana bakacak mı kanka yoksa onu mu izleyeceksin?
Vallahi onu izliyordum. Söyleseydin keşke.
Ee, söyledim kanka. Zaten iki saniye benim söylememle iki saniye geçti. Öldü sonra. Lan ultiyi daha yeni attı Gragas ya.
Ne yapıyorsun? Şaka yaptım.
Bir kule aldım amına koyayım. İkinciye doğru gidiyor. Ya on beş saniye kesemezler herhalde.
on beş saniyeye kesemezler <laughs> kanka bunlar. Ne on beş saniyesi? Bu baron bitmez. Ben sana onu söyleyeyim yani. Şunu şuraya atayım da.
Timo da geldi.
Biz burada öleceğiz biliyorsun ama gizle.
İyi bari. Hem aldım baronu hem ö- ölmedik.
Lan neye öldüm?
Bilmiyorum ki.
Red'e öldüm amına koyayım. Jinx'in red'i mi vardı?
Olabilir. <laughs>
Red'e öldüm ama şaka gibi. yüz altmış sekiz vurmuş Red. Aa bak Red var üstünde.
Ya öküzü kurtaracağım diye ben öldüm durduk yerde ya. Ben niye döndü kule bana? Çiviliden herhalde.
Evet evet. Burası niye lose gibi gözüktü?
Değil ki bak, ultiyi koyduğumuz anda kazanırız.
Master'ın canı kalmadı.
Benim de kalmadı ki ama. Kaça kaça.
Red'e öleceğim yine galiba. Yok. Güzel. Güzel pozisyon aldı.
Bitirin direkt bitirin abi.
Pyke doğdu. R R R yapıp sikebilir.
Yok yok lan. Gragas ölmez. V de ölmez.
Bak başa gitti.
Güzel. Güzel oyun. Ha hiçbir şey yemedim anne.